Yanlayak başı kabar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba, günaydın. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk çiçeğini Hülya'cığıma hediye ediyorum.
Günaydın. Ay Samira ablacığım. İşte benim hemen böyle evimizin
Arkayı da göster. Şunlar çok güzel morlar.
neresi, hangisi?
Şu kaktüs morlar onlar çok güzel.
Aa evet, onları hep gösteriyorum ben zaten.
Şu kaktüsü göster. Çok maşallah nazar değmesin.
Evet, onların hepsini artık benim takipçilerim hepsini biliyor Samira abla.
Çok güzel. Baksana kız buraya.
Fakat var ya, böyle bir çiçek bana hediye geldiği için dedim ki hatıra olsun Samira abla.
Aa, teşekkür ederim.
Arka komşum böyle Samira ablacığım, hediyeleşmeyi çok seven.
Teşekkür ederim. Hüldoş'uma teşekkür ediyorum. <laughs> Haydi bakalım.
Ay canım benim ya. Telefon açtı, dedi ki Hülya'cığım dedi. Ben de var ya bugün Bahçemden Haberler diye kanal var Samira abla.
Ha.
Onda böyle Mualla Hanım var. O Mualla Hanım bugün sen daha telefon açmadan önce dur hemen önce dur şuraya, senin önünde dursun da şurada.
Haydi bakalım.
Bak burada dursun, bizim şeyimizde, kadrajımızda dursun.
Hadi bakalım.
Onu diyorum ya, Bahçemden Haberler'in videosunda izledim. Bugün Atatürk çiçeğini bunu tanıttı.
Bak, kalbe bak.
Aynı ama nasıl biliyor musun?
Bakar mısın kalbe bak.
Ben de var ya Samira abla, yani pazara daha gidemiyorum ya.
Doğru.
Seralara gidemiyorum. İçim nasıl gitmişti?
Neyse, neyse sende hepsi var. Bu 29 Ekim oldu. Ben her sene alırım 29 Ekim'de.
Evet, evet, evet.
Atatürk çiçeği mutlaka bulunur evimde.
Evet.
Dedim komşularımda da olsun dedim.
Ay Samira ablacığım var ya,
Böyle işte. Kalbin çok temiz, benimki de temiz. Fark etmiyor. Temiz olmasaydı komşu olmazdım seninle.
komşu olmazdık.
Olmazdık. Yaşlarımız tutmuyor.
Ay.
Ben sizin büyüğünüzüm ama gene kalplerimiz bir, görüşlerimiz bir, gerisi teferruat.
Hayır, ay.
Ben sizleri çok seviyorum. Her gün dualarımı ediyorum.
Evet, ay.
Allah hepimize sağlık versin inşallah.
Samira abla, herkese Allah senin gibi komşu versin.
Amin hepimize.
Çok memnunum.
Hepimize.
Senden çok memnunum.
Ben de öyle.
Hemen bu arkada Ayfer var.
Ayfer'den şey varlık hep unutuyorum adını.
Karşımda Varlık var.
Geldi mi eve?
Evet, evde evde.
Ha, ben bir gün ziyarete gideceğim de yalnız gidemem.
Hasta. Evet, gideriz, beraber gideriz seninle.
Tamam.
Karşıya yavaş yavaş geçerim ben.
Ona da bir çiçek alayım ben. Bir gün ona da çiçek alayım.
Tamam. Samira abla, en güzel hediye ne biliyor musun?
Beraber gidelim. <laughs> Çiçek.
Çiçek.
Ben de öyle. Bir kilo baklava mı bir tane çiçek mi? Çiçeği tercih ederim.
Hay, affedersin, baklava yiyorsun.
Baklava istemem. Bir... <laughs>
Ona <laughs> Tuvalete.
<laughs> Ama bu kalıcı.
Hiç tuvalete gidecek hediyeler hiç istemiyorum.
Bunu ben sonra bunu bahçeye diktim ben.
Öyle mi?
Aa tabii onun ağaçları falan var bak. Ama bizim olmaz burada.
Ağaçları var.
Bizde ne gübre var ne...
Mualla Hanım mesela bugün ne dedi biliyor musun? Bunlar 60 santimden 5 metreye kadar olan Atatürk ağaçları varmış 5 metreye kadar.
Biliyorum, ben gördüm. Tabii tabii tabii. Ben gördüm, biliyorum.
O ne ya, ben bak 5 metreyi hiç duymamıştım.
Evet. Aa, kocaman ağaçlar gördüm ben.
Aynen Samira abla var ya, beni o kadar mutlu ettin ki.
<laughs> Ay.
Ben var ya bu dedim bu güzelliği hemen daha karşıdan dedim ki ben bunu video çekmem lazım.
Hadi çek, tamam artık. Yeter üstüm başım böyle.
Ay olsun olsun, sen çok güzelsin.
Ay yeter artık.
Senin var ya o güzel gönlün var ya dışarı yansıyor zaten.
Yeter artık. Gönlüm çok güzel. Doktora gideceğim bugün. 3'te randevum var. Dua et bana.
Evet ya, Allah'ım iyilikler versin.
Kontrol edeceğim. Kalbi, kardiyolojiye gideceğim.
Evet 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 işte dalı mı kırıldı dedin Samira abla?
Randevu aldık. Dün teyit etti. İki tane dalı kırıldı ya.
Ay
Adamlarla çarpıştık pazarda.
şu biraz yamulmuş olsun.
Yok o yamuk o yamuk o. O yamuk, bir tane başka var.
He onun eşi o, he şuradan kırılmış, bir de şuradan kırılmış.
Ha kırıldı evet. Küçük küçük filizleri vardı.
Ama olsun, şunun güzelliğine baksana Samira ablaya.
Pazar kalabalık.
Ben şimdi
Onlar kızaracak hepsi. Ben bunu şeye kadar hiç atmıyorum. Kızarıyor. Bütün yapraklar kızarıyor.
he evet evet Samira abla.
Hiç atmıyorum bunu ben.
Ay Samira abla sen var ya muhteşemsin ya.
Öyle işte. Sen de öyle güzelim.
Gerçekten şöyle koyayım sehpamın üzerine.
Ah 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 ah.
Sağ ol.
Güzel oldu. Bir bu noksandı bak.
Çok teşekkür ederim.
Bu noksandı, bu doldu.
Evet Samira abla ben dönem evet bak bugün seyrettim.
<laughs> Bak bir de bugün seyretmen çok önemli.
Dedim yani Allah'ım dedim daha pazara gidemiyorum dedim. Pazar şimdi bundan ve sıklamenler varmış mesela.
Sıklemen o baktım alacaktım.
Evet.
Sıklemen yok.
Evet.
Hepsi ufaklardan var.
Öyle mi?
Dün baktım ben.
Şimdi seralarda Atatürk çiçeği ve sıklamen hani en renklilerden artık.
Burada yok. Dün birkaç şeyde pazarcı da yoktu.
Evet, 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 evet.
Sıklemen hep küçüklerden var. Baktım kırmızı alacaktım böyle.
Anladım.
Ama yok, sıklemeni çok severim ben.
Ay. Ben de çok severim.
Bayılırım.
Rengarenk.
Hı.
Dönem dönem hep almışımdır.
Ben de almıştım.
Hep almışımdır.
Bütün camların önünü doldurmuştum ben.
Ama arkadaşlar hep Samira ablaya söylüyorum.
Neyse bundan sonra alırız gene.
Bir kere Samira ablanın çiçeklerini ve bahçesini size göstermek istiyorum.
İnşallah.
İşte benim bu yazın bu ameliyat ve sağlık problemi olunca Samira abla, şükür bundan sonra iyileşme dönemindeyim artık.
Çok şükür. Çok şükür iyisin. Çok şükür. Tabii tabii tabii.
İki ameliyatımı geçirdim ya.
İyisin. Zayıflamışsın da biliyor musun?
Aa, bilmiyorum.
Çökmüşsün böyle.
Ay ne bileyim be Samira abla.
<clears throat> Kolay değil o bıçak altına yatmak iki kere.
Yani. O yüzden işte bir gün arkadaşlar size söz, Samira ablanın güzel evini aynı Atatürk'ün Selanik'teki evi gibi evi var.
Evet.
Ay Hülya abartma Allah'ını seversen.
Aa.
Dışı başka, içi başka.
Hayır.
Temizleyemiyoruz, edemiyoruz.
Olsun. Arkadaşlar bak görünce bana hak verecekler.
Ne yapalım? <laughs> Hayırlısı olsun bakalım.
Göstereceğim. Videoyu kapatayım. Bir daha şu Atatürk çiçeğini tutayım.
Tamam. Çek çek.
İşte arkadaşlar.
Yula onu altına bir tane tabak koy.
İşte arkadaşlar böyle bugün bana,
At onu bana, ben de bakarım.
tamam atarım sana.
<laughs> Tamam.
Benim mutluluk kaynağım çiçeklerim. Güzel çiçeğim bugün bana hediye geldi. Tabii ki dönem dönem evimde hep oldu fakat şu anda evimde yoktu. Daha bugün böyle izlemiştim içimden gönlümden. Nasıl geçirdim? Gitsem ben de pazarı alırım diye. Ama Samira ablacığıma çok teşekkür ederim.
Geldi. İyi olacak, iyi olacak hastanın doktoru ayağına gelir.
Aynen aynen Samira abla çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Teşekkür edeyim, kapatacağım artık.
Gel, tamam. Hadi bay bay, görüşmek üzere.
Ben bunu çekim yapacağım. YouTube'dan sana atacağım, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
İzlersin. Hadi.
Kapat, sana sözüm var.
Tamam.
Haydi bay bay, görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
İyi günlerin olsun canım.
Hadi. Hadi sağ ol. Çok teşekkürler.
Yolum çok uzak, gitmem lazım. Arabamı çevireceğim. Ne yapacağım?
Evet.
<laughs>
Ay sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hemen kapatıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Tamam canım. Tamam.
Samira ablamı beğenin. Yorum yazın.
Ha, ay böyle görsünler beni paşa.
<laughs> Olsun olsun.
Olsun, biz doğalız böyle.
Biz doğal halimizde güzeliz. Doğalız biz.
Böyleyiz biz.
Ay biz valla Kuşadası'ndayız ama köy gibi.
Köy gibi, köydeyiz.
Ay biz köyde gibiyiz.
Bak toprakların içine yanlıyor. <laughs>
Ay normalde İzmir sosyetesidir Samira ablam.
Ne sosyete be sende.
<laughs> Olsun, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Sosyete.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Allah'a emanet olun. Bay bay.
Kim bu arkadaşlar Hülya?
YouTube'daki arkadaşlarım, izleyen takipçilerim, sevenlerim.
Belki bir de bakıyorsun İzmir'de beni tanıyan çıkıyor.
Çıksın, çıksın. Samira ablam meşhur olmuş derler.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ben seni geçen gün burada bak.
Evet arkadaşlar, Samira ablaya yine yeniden bir teşekkür daha yapmak istiyorum. Kendisi hemen arka komşum oluyor. Gerçekten hediyeleşmeyi çok seven bir insan. Kendisine hakikaten çok teşekkürler ederim. Bize hem annedir, hem abladır, hem kardeştir, her şeydir gerçekten. Komşularım çok iyi insanlar, sağ olsunlar. Böyle Samira abladan çok çiçek hediye gelmiştir bana. Benim de çiçek, kendisi de çiçekleri çok sever. Benim de çiçek sevdiğimi bildiği için böyle hele hele bu zamanda ifade ettiği gibi de kendisine hep bu zamanlarda, bu aylarda Atatürk çiçeği alır ve hem bana hem de komşum Ayfer'e böyle Atatürk çiçeği almış. Karşıdan da böyle gördüm. Dedim ki ben bunu video çekmem lazım. Gerçekten hatıra ve anı olarak kalsın istedim.
Çünkü sabahtan daha kahvaltıdan sonra elime alıp böyle çayımı içerken yaptığım şey YouTube'da çiçek kanalları, videoları izlemek. Dolayısıyla Bahçemden Haberler Mualla Hanım'ı izlerken böyle seralarda Atatürk çiçeği ve sıklamenler böyle içim gitti, içim gitti. Dedim ki bir sürem daha var, biraz daha sabır. Ve gidemediğim için gerçekten böyle bir içim bir buruldu. Dedim ben de gitseydim alırdım bunlardan diye. Ve bugün gerçekten bunu görünce yani o kadar duygulandım ki, o kadar duygulandım ki arkadaşlar. Gerçekten size anlatamam bütün yazını. Yani şükürler olsun, hiçbir konuda şikayet etmiyorum. Şükürler olsun. Hep bu esnada zaten çiçekler benim en büyük kolajenim dediğim, en büyük vitaminim dediğim, en büyük antidepresanım diyeyim. Yani çiçekler benim için gerçekten her şey. O yüzden yine böyle bir çiçek hediyesi alınca hemen onu video çekmek istedim. Yani böyle arkadaşlar, niyetler çok önemli. Gönül çok önemli arkadaşlar. Gönlümden böyle geçiriverince, bir de böyle görünce nasıl duygulandım arkadaşlar, nasıl duygulandım. Evet, sağ olsun, Allah razı olsun. Allah'ım herkese böyle iyi komşular nasip etsin. Dolayısıyla yine tekrar böyle ondan ayrıldıktan sonra da bir teşekkür videosu yapmak istedim. Evet arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.